Ya benim bu saçlarım neden hep böyle bir garip? <laughs> Günaydın. Şu an evdeyiz. Şöyle ışıklı bir yere geçeyim. Mutfak bezlerim şaka mı? Bugün defilem var. Onu vloglayacağım. Ama boğazım inanılmaz kötü. Belki sesimden belli oluyordu. Bilmiyorum. Birinden virüs bulaştı galiba. Erkek arkadaşım dedi ki benim de birkaç gün önce boğazım ağrıyordu. Belki ben sana bulaştırdım. Bilmiyorum. Pastil falan içtim dün de ama işe yaramadı. Şimdi zencefilli, zerdeçallı falan böyle minik bir bitki çayı hazırlayacağım. Onu içeceğiz bakalım. Umarım iyi gelir. Yani çok kötü hissetmiyorum ama boğazımda böyle bir çirkin bir ağrı var. Böyle bir çay yapacağım şimdi. Kombinim. <laughs> Ev kombinim çok şık. Şimdi bir tane limon. Tarife döndü. Defile vlogu bir anda grip tarifine döndü. Neyse bir tane limon sıkayım. Anlamadım ya. Hava da aşırı sıcak aslında yani. Virüs kapacak zamanı buldum. Bütün kış hasta olmadım. Ama bu aralar ya çok yoğunum. Mutluyum aslında, söylendiğimden değil bu arada, yanlış anlaşılmasın. Bayağı mutluyum ama hani yorulduğum için büyük ihtimalle. Vitamin de içmiyorum bu aralar. Belki de vitamin almam lazım. Yani bağışıklığım düştü. O yüzden oldu. Bugün için çok heyecanlıyım çünkü Hakan Yıldırım defilesi ve en son Hakan Yıldırım defilesine çıktığımda sene 2018, 2019, ya bayağı önce, bayağı, yani yıllar oldu. Hakan Yıldırım defile yapmıyor. O yüzden herkes çok heyecanlı. Yani bütün kızlar su koyuyor. Çok heyecanlı. Hazırlanacağım, duş alacağım ve çıkacağım. Saat 1'de orada olmamız gerekiyor. Saat 1'de orada olmamız gerektiğine göre defile saat 8.30-9 gibi falandır diye tahmin ediyorum. Öyle. Cheers. Şimdi Four Seasons'a geldik. Defile alanını bulmaya çalışıyoruz. Saat öğlen 1 şu anda. Makyajım çok güzel değil mi?
Eline sağlık. Çok iyi.
Şimdi yemek geldi. Yemek yiyeceğim biraz ama boğazım çok kötü olduğu için çok da yiyemeyeceğim. Bu kadar aldım. Zaten daha öncesinde sandviç falan yemiştim ama <laughs> tırtıklıyordum arada bir şeyler. O yüzden bu kadar yiyeceğim bakalım. Boğazıma sürekli sprey sıkıyorum. Yolda sprey aldım. Yani biraz iyi geliyor gibi ama çok da geçirmiyor bakalım. Bugün böyle. Saçım, makyajım tamam. Zaten saçımı aynı bıraktılar. Sadece ortadan ayırdılar. Şimdi provayı bekliyorum.
Çok uzunum görünmüyor ama. Çok güzel değil mi? What a dress. What a dress. <laughs> Ay, pardon. Çıkmıyorsun ama.
Wow. Wow, baby Denası. Excuse me, I love your dress. <laughs> What are you wearing?
Thank you. Yıldırım.
Yıldırım who?
Hakan. Selam. <laughs> Şu anda saat 12 akşam. Defile çok geç başladı. 10'da başladı ve çok geç bitti doğal olarak. Her yerimde sim var. Şu koli bandıyla bu glitterları temizlemeye çalışıyorum. <laughs> Şu şekilde. Çünkü başka türlü çıkmadı yani, pamukla falan çıkmadı. Sonra duşa gireceğim. Erkek arkadaşım oyun oynuyor. Arkadaşlarıyla online. <laughs> Bayağı sinirli. Neyse, sonra bunları çıkarıp hemen duşa girip yatacağım. Defile videoları koyar bulursam da, ya fotoğraflarım var da video bulursam da hemen paylaşacağım, yani bu videonun içine ekleyeceğim. Çok güzel bir defileydi ama hemen hani duş alıp yatmam lazım. Çünkü yarın 6'da abi asla gitmiyor glitterler. Yarın 6'da kalkacağız çünkü. Çekimimiz var. Yoğun bir tempo. Öptüm.